Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi güz dönemi için kayıt yenileme ders seçme işlemleri başladı. Kayıt yenileme ders seçme işlemlerinizi nasıl yapacaksınız videomuzda anlatacağız arkadaşlar. Hemen şöyle kayıt yenileme duyurusuna bir bakalım. Üniversitenin yayınlamış olduğu kayıt yenileme ders seçme duyurusunu şöyle bir açalım bakalım. Güz dönemi kayıt yenileme işlemlerinizi arkadaşlar 30 Eylül'e kadar yapabiliyorsunuz. Bugün başladı, 26 Eylül 30 Eylül arası yapabileceksiniz. Birinci sınıftaysanız arkadaşlar Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde yeni kayıt olduysanız, birinci sınıftaysanız ders seçimi yapmayacaksınız, kayıt yenileme de yapmayacaksınız güz dönemi için. Yani herhangi bir işlem yapmayacaksınız. Ders seçimlerinizi üniversite yapacak. Zaten ücretlerinizi de kayıt olurken yatırdınız. Güz dönemi için herhangi bir ücret de yatırmayacaksınız. Bahar dönemi geldiğinde bahar dönemi için ücret yatıracaksınız. Dersleriniz yine bahar döneminde de üniversite tarafından seçilecek. Güz dönemi için herhangi bir işlem yapmayacaksınız. Zaten kayıt yaparken ücretinizi yatırdınız. Dersleriniz de üniversite tarafından seçilecek birinci sınıftaysanız. Ara sınıflardaysanız arkadaşlar 2. 3. 4. sınıftaysanız kayıt yenileme yapacaksınız. Öncelikle ücretinizi yatıracaksınız. Şuradan ne kadar ücret yatıracağınıza ulaşabilirsiniz. 750 TL ön lisans ücretleri. Lisans ücretleri de arkadaşlar bu şekilde görüyorsunuz. Sizler de inceleyebilirsiniz. Ön lisans okuyorsanız 750 TL ücret yatıracaksınız. Öncelikle ücretinizi yatıracaksınız arkadaşlar. Daha sonra derslerinizi seçeceksiniz. Ücretinizi de arkadaşlar şuradaki belirtilen bankalara yatırabilirsiniz. Veya OBS sisteminden de ödeyebilirsiniz. OBS sistemine girişinizi yaptıktan sonra arkadaşlar şurada harç işlemleri var. Buradan ödemenizi yapabilirsiniz. Tüm bankaların kartlarıyla buradan ödemenizi isterseniz yapabilirsiniz. İsterseniz de buradaki Halkbank, Vakıfbank ve Ziraat Bankası'nın şube ve ATM'lerinden yapabilirsiniz veya internet bankacılığından yatırabilirsiniz. Ücretinizi yatırdıktan sonra da derslerinizi seçeceksiniz arkadaşlar. Ders seçimlerinizi nasıl yapacaksınız? Şimdi onu gösterelim. Ders seçimi yapmak için arkadaşlar OBS sistemine giriş yaptıktan sonra şuradaki öğrenim kısmına tıklıyorsunuz. Daha sonra şurada ders almayı görüyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Şu an hangi yarı yıldaysanız arkadaşlar oraya geleceksiniz. Mesela diyelim 6. yarı yıldasınız. Burada seçebileceğiniz dersleri göreceksiniz. Zaten diğer yarı yıllarda ders seçimi yapamıyorsunuz. Sistem onlara izin vermiyor. Burada seçebileceğiniz dersleri göreceksiniz arkadaşlar. Sadece şurada başındaki tikleri işaretleyeceksiniz. Alttan kalan dersiniz varsa şu şekilde ders seçme ekranınıza gelmiş olacak. Alttan kalan yani başaramadığınız, önceki dönemlerden başaramadığınız FF olan dersleriniz varsa ders seçimi ekranınıza otomatik olarak gelmiş olacak.
Sizler de diğer kalan derslerinizin başındaki tikleri işaretleyeceksiniz. Toplamda 10 tane ders seçimi yapabilirsiniz. Diyelim ki burada gördüğünüz gibi 4 tane FF olan dersiniz var. Ders seçme ekranınıza 4 tane gelmiş. Bu dönemden de diyelim 8 tane dersiniz var. Böyle bir durumda arkadaşlar bu dönemden 6 tane ders alabilirsiniz. 8 tane dersin 6 tanesini alabilirsiniz. Çünkü 4 tane FF olan dersiniz olduğu için. Toplamda da 10 tane ders seçme hakkınız olduğu için 8 tane dersin 6 tanesini alabilirsiniz ve toplamda 10'a tamamlayabilirsiniz. Ders seçimlerinizi yapmak için arkadaşlar seçmek istediğiniz derslerin başındaki tikleri sadece işaretleyeceksiniz. Peki diyelim ki alt dönemlerden kalan dersiniz yok, yani FF olan dersiniz yok ders seçme ekranınızda. 8 tane de bu dönemden dersiniz var. 8 tane dersinizi seçtikten sonra 10'a tamamlamak için üst dönemlerden ders alabilir misiniz? Maalesef alamıyorsunuz arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi'nde üst dönemlerden ders alınmıyor. 8 tane bu dönemin dersi varsa 8 tane dersi seçip o şekilde bırakmanız gerekir. Yani illaki 10'a tamamlamak zorunda da değilsiniz. En fazla 10 tane alabiliyorsunuz. Üst dönemlerden de ders alamıyorsunuz arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi'nde üst dönemlerden ders alma diye bir şey yok. İstanbul Üniversitesi'nde, Anadolu Üniversitesi'nde üst dönemlerden ders alınabiliyor ama Atatürk Üniversitesi'nde üst dönemlerden ders alınmıyor. O yüzden üst dönemlerden ders alamıyorsunuz arkadaşlar. Ders seçimi işlemlerinizi arkadaşlar bu şekilde yapacaksınız. Ders seçimlerinizi yaptıktan sonra herhangi bir şekilde kaydetme diye bir şey yok. Buradan direkt çıkabilirsiniz. Ders seçimlerinizi yaptığınızda da arkadaşlar bu şekilde görünecek. Öncelikle seçtiğiniz dersler turkuaz olarak görünecek. Sizin seçtiğiniz dersler turkuaz olarak görünecek. Ders seçimlerinizi üniversite onayladıktan sonra şurada gördüğünüz gibi seçmiş olduğunuz dersler maviye dönmüş olacak. Onaylanıp onaylanmadığını da buradan takip edebilirsiniz. Seçmiş olduğunuz derslere arkadaşlar ayrıca şuradan da ulaşabilirsiniz. Öğrenim kısmına geldikten sonra şurada ders alma listesi var. Buna tıklayarak seçmiş olduğunuz dersleri görüntüleyebilirsiniz. Seçmiş olduğunuz dersler arkadaşlar bu şekilde ders alma listenizde görünecektir. Birinci sınıftaysanız üniversite derslerinizi seçtiyse de yine buradan seçilen derslere ulaşabilirsiniz. Üniversite derslerinizi seçmişse arkadaşlar buradan derslerinize ulaşabilirsiniz. Seçilen dersleri görebilirsiniz. Arkadaşlar Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde güz dönemi için kayıt yenileme, ders seçme işlemleri bu şekilde yapılacak. Videomuzda anlattığımız gibi ders seçimlerinizi yapabilirsiniz. Öncelikle ücretinizi yatıracaksınız tabii ki. Bazı öğrencilerde 52 TL katkı payı var. Katkı payını da ekstradan ödemek zorundasınız. Onu da söyleyelim. Başka bir üniversitede öğrenciyseniz 52 TL'de katkı payı ödemek zorundasınız. Ödeme yaparken zaten karşınıza gelecek. Onu da ödemek zorundasınız. Onu da söyleyelim.
Son olarak arkadaşlar şurada kaydını dondurmak isteyenlerle ilgili bilgi var. Kayıt dondurmak isteyen öğrencilerimiz 17 Ekim 2022 tarihi saat 17.00'a kadar fakültemize dilekçeyle başvurmaları gerekmektedir. Kayıt dondurma dilekçesine ulaşmak için tıklayın. Şöyle tıklayalım. Burada dilekçeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle kayıt dondurma dilekçesi şurada. Şöyle açalım. Dilekçe bu şekilde arkadaşlar. Sizler de buradaki bilgileri okuyabilirsiniz. Kaydınızı dondurmak istiyorsanız bu dilekçeyi doldurup şuradaki adrese göndermeniz gerekir. Atatürk Üniversitesi'ndeki kaydınızı dondurmak istiyorsanız da arkadaşlar işlemlerinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Ders seçimlerinizi yaptıktan sonra arkadaşlar 3 Ekim'den itibaren dersleriniz LMS sisteminize yüklenmiş olacak. Ders içerikleriniz LMS'ye yüklenmiş olacak. LMS sistemine giriş yaparak derslerinize çalışabilirsiniz. 3 Ekim'e kadar dersleriniz LMS sisteminizde görünmez. 3 Ekim'den sonraki süreçte yüklenmiş olacak. Dersleriniz LMS'ye yüklendiğinde yine buradan bilgisini de paylaşırız. Derslerinizin kitapları varsa videoları, sınava bir ay kadar kala deneme sınavları yüklenecek ve derslerinizi oradan çalışabileceksiniz. Arkadaşlar Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi kayıt yenileme ders seçimi ile ilgili videomuz bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa videonun altına yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı da müsait oldukça cevaplıyoruz veya bilgisi olan arkadaşlar yorumlarınızı cevaplar. Kanalımızı takip etmeye devam edin arkadaşlar. Açıköğretim fakülteleri ile ilgili gerekli bilgileri buradan paylaşıyoruz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.